Hep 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar karakterimiz nasıl e, yani böyle Lego gibi bir şekilde duracağını, elleri nasıl gerçek el olacağını size gösteriyorum arkadaşlar. Yani e, elleri aldık log e, şey değil. Mesela şu arkadaşımda göstereyim. Bunun gibi eller olabilecek arkadaşlar. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Buradan e, avatarımıza geliyoruz. Kostümümüze geliyoruz. Kostümümüzden bakın burada Creators yerinin yanında bir tane bölme var. Oraya geliyoruz. Burada arkadaşlar bizim karakterimiz böyleyken buradan boya switch diyoruz. Ve bunu e, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bu karakterimiz e, üzerini falan giydireyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Şu anda karakterim böyle ve isterseniz hemen oyunda deneyelim. Evet, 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 evet. Oyunda ise böyle. Yani arkadaşlar bir şey değişmiyor ama siz karakterinizi elle yapacaksınız yani e, yapboz parçası değil de böyle elle yapacaksanız tavsiye ederim. Tak tak iki dokunuş.